Daha nasıl kandırsın? Küçük Nasreddin'in kendini çok akıllı sanan bir arkadaşı vardır. Sürekli ben şeytana bile pabucunu ters giydiririm, kimse beni kandıramaz diye övünüp durmaktadır. Küçük Nasreddin bir gün dayanamaz. Büyük konuşma diyerek uyarmak ister övüngen arkadaşını. Niye konuşmayacakmışım diye terslenir öteki. Varsa beni aldatabilecek biri çıksın ortaya. Bu meydan okumayı karşılıksız bırakır mı Küçük Nasreddin? Madem öyle sana bir oyun edeyim de gör diye cevap verir. Et de görelim der öteki göğsünü gererek. Yalnız der Küçük Nasreddin, benim ufak bir işim var. Bir yere kadar gidip gelmem lazım. Beni burada bekle, tamam mı? Kendine güveni tamdır övüngen arkadaşının. Tamam ama çabuk git gel. Beni nasıl kandırabileceğini çok merak ediyorum der. Küçük Nasreddin hızla ayrılır oradan. Aradan zaman geçer, ortada görünmez. Oflaya puflaya beklemeye devam eden övüngen çocuğu akşama doğru bir arkadaşı görür. Ne yapıyorsun burada? Diye sorar. Nasreddin'le girdikleri iddiayı anlatan övüngen çocuk, şimdi onu bekliyorum ama gitti, gelmedi deyince kahkahayı basar öteki. Sen daha çok beklersin der. Yapmış işte dediğini, geleceğim demiş, gelmemiş. Daha nasıl kandırsın? Kaplumbağa ve Kartal. Yıllardır yerlerde sürünmekten bıkıp usanan kaplumbağa, göklerde istedikleri gibi gezen kuşları kıskanmakta, öğrenirse kendisinin de kuşlar gibi uçabileceğine inanmaktadır. Bir gün bir kartala kendisine uçmayı öğretmesi için yalvarır, yakarır. Kartal, kaplumbağanın bu isteğinin hem saçma hem de imkansız olduğunu söyler ama kaplumbağa ikna olmaz. Israrlara dayanamayan kartal, kaplumbağaya elinden gelen yardımı yapmaya karar verir. Onu göğün yükseklerine götürür, boşluğa bırakır ve arkasından "Şimdi ayaklarını aç" diye bağırır. Kaplumbağa tek bir söz söyleyemeden düşüp kayalara çakılarak ölür.
Ben oyun. Gece yıldız yıldız. Toprak çiçek çiçek. Deniz balık balık. Ben oyun oyun. Annem yap yapma. Babam ne yap ne yapma. Ben oyun oyun. Gece uyku uyku. Uyku rüya rüya. Ben oyun oyun. Merhabalar. Yeni bir oyuncak videosu ile birlikteyiz. Bugünkü oyuncağımızın adı zıplayan örümcek. Evet, zıplayan örümceğimizi yapmak için bir adet kağıt bardak veya pet bardağa ihtiyacımız var. Bardağımızın şu orta yerlerinden bir çizgi çizmek istiyorum. Şu şekilde yapabilirsiniz. Kaleminizi bardağınıza dayayıp bastırarak bu şekilde güzel bir çizgi çizebilirsiniz. Şimdi bardağımın üzerine sekiz tane işaret koyacağım. Önce dört tane koyuyorum. dört tane koyduktan sonra şu iki çizginin arasından göz kararı bir tane işaret daha koyuyorum. Bu ikisinin arasından bir tane, bu ikisinin arasından ve bu ikisinin arasından bir tane işaret koyuyorum. sekiz tane çizgim oldu. Bu işaretlediğim yerlerden bir çizgi çiziyorum. Çizdiğim çizgileri şuraya kadar keseceğim.
Şimdi kestiğim bacakları dışarıya doğru açıyorum. Yere koyuyorum. Bastırıyorum. İyice eğilmesini sağlamaya çalışıyorum. Örümceğimin üzerine istersem göz, ağız, burun yapabilirim. Örümceğimiz hazır. Kenarından parmağımızla bastırıp parmağımızı kaydırarak örümceğimizi zıplatabiliriz. Bundan iki tane yapıp bir yarış parkuru oluşturup başlangıç ve bitiş çizgisini belirleyip iki kişi yarışabilirsiniz. Bitiş çizgisine ilk gelen oyunu kazanır. Merhabalar. Yeni bir deney videosu ile birlikteyiz. Bugünkü deneyimizin adı suyun elektriklenmesi. Evet, bu deneyimizde bir plastik şişeye ihtiyacımız var ve şişenin kapağına ihtiyacımız var. Bir parça yünlü veya pamuklu bir kumaşa ihtiyacımız var. Plastik bir çubuğa ihtiyacımız var. Ben bıçağımın arkasındaki plastik sapı kullanacağım. Küçük, ucu sivri bir eşyaya ihtiyacımız var. Kapağın ağzını delmek için. Hadi deneyimize geçelim. Kapağımı bu tahtanın üzerinde delmek istiyorum. Şöyle bir delik deldik. Şişemi suyla dolduruyorum.
Kapağını kapatıyorum. Şimdi plastik çubuğu kumaşıma sürüp elektriklenmesini sağlıyorum. Bunu daha iyi gözlemlemek için şişemin altında deliyorum. Çünkü öbür türlü su akmıyor. Şişemin altında da bir delik oluşturdum. Artık evet, kendiliğinden akacak su. Suyun yön değiştirdiğini görebiliyor musunuz? Bir başka deneyde görüşmek üzere.